Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kurban bayramınız mübarek olsun inşallah. Allah hepinizi çoluğunuzla çocuğunuzla nice nice hayırlı bayramlara kavuştursun hayırlısıyla. Rabbim cümle Müslümanların evlerine huzur, birlik, dirlik versin inşallah. Amin, amin arkadaşlar. Arkadaşlar, ben kadayıf yapıyorum inşallah. Bayrama özel. Cevizli kadayıf yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Altına pekmezle margarin sürdüm arkadaşlar. Sıvadım dibini iyicene tepsinin. Sonra kadayıflarımı üstüne döşedim. Bir kat. Ortasına ceviz serptim arkadaşlar.
Temizleriz dizi.
Sizinle de paylaşıyorum arkadaşlar kadayıfı nasıl yapıldığını sevgili dostlarım.
İki lokma somun getirirsin. Getiririm.
İnsan tasayı yanında taşımaz ki. Çok saçma bir hareket. Fasulye tarif et dökülmesin. Anneanne bize kızmasın. Hangi şeyi kullanacağız?
Onu.
Sen görünüyor orada.
Hayır hayır, görünmüyor.
Bilgisayarımın berbat etmesen olmaz yani.
Ben derim bu kadının ikinci yüzü bu. Bu işte bu. Saklıyor sizden ben.
Evet arkadaşlar, kadayıfımı bastım. Ve bu sefer çevirmeyeceğim arkadaşlar. Her çevirdiğimde kadayıfım hep bozuluyor. Bu sefer böyle. İnşallah zaten düz güzel oldu yüzü. Üstü de.
Elhamdülillah.
Yerhamukella. Şimdi kadayıfımı fırına veriyorum sevgili takipçilerim.
Daha doğrusu vardı bu
O çocuk niye ağlıyor öyle? Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar. Kadayıfım pişti. Şiremi döktüm. Şiremi döküyorum sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Maşallah maşallah. Çok güzel görünüyor. İnşallah lezzetli de güzeldir arkadaşlar. Bilge ne yapıyor o bebeğe? Ay bismillah.
Arkadaşlar şekerimi birebir koydum. 5 bardak şeker, 5 bardak su. Bence az geldi sanki. Az gelirse bir daha yaparız inşallah. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Görüşmek üzere inşallah. Hepinizin bayramı mübarek olsun inşallah. Amin.